Birbirinden lezzetli zeytin çeşitliliği ile Ak Olive Zeytincilik sizlerle.
Zeytinin dünyaya açılan kolu Ak Olive firma kurucu üyesi Şener Darçın Bey ile birlikteyiz. Şener Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için bu güzel yerinizde. Şener Bey kimdir?
iki bin on yedi yılında kurduk. Babam ve kardeşim ile ihracatımızı iki bin on sekiz yılında gerçekleştirdik ve bu şekilde de sıkı bir yönetimle devam etmekteyiz. Şöyle başladı hikayemiz. iki bin on yedi yılında yeterli stoğumuz yaptık. iki bin on sekiz yılında ilk ihracatımızı Ekim ayında gerçekleştirdik.
Stoklarınız nelerdir?
Stoklarımız yeşil ve siyah zeytin olarak başladık ve sonra turşu gruplarına girdik, turşu çeşitlerine girdik. Bu şekilde faaliyetimizi sürdürmekteyiz.
Bize ürün çeşitliliğinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki de on beş çeşit ürünümüz var. Siyah zeytinler olarak da yağlı sele, çekirdekli, çekirdeksiz, dilimli olarak yeşil grubunda da aynı şekilde kokteyl, çizik, ızgara çeşitlerimiz vardır, dilimli.
Turşu çeşitlerinden?
Turşu çeşitlerinde de yakan biber, lombardi, jelepon, biberiye çeşitlerimiz vardır.
Peki istenilen ambalajda ürün tedariği sağlayabiliyor musunuz?
Tabii ki de ürün gramajlarımız yüz gramdan bir kiloya kadar küçük ambalaj olarak yapabilmekteyiz. Vakum dahil olmak üzere. bir kilo ile on kilo arasında yine pet ambalaj gruplarında yapabiliyor. Diğerlerinde de fıçı olarak da on kilo ile yirmi kilo arasında yapabilmekteyiz. Kendi ürünlerimizi de farklı markalarda, raflarda sunabilmekteyiz.
Ürün çeşitliliğinden bahsettik. Peki ürün kapasiteniz nedir? En çok karşılaştığınız ürün talebi nedir? Ve bu taleplere ne ölçüde cevap verebiliyorsunuz?
Karşılaştığımız ürün talebi zeytinde siyah yağlı sele, turşu gruplarında da jelepon biber, yakan biber olmak.
Ürünlerinizi imal ederken nelere dikkat ediyorsunuz? Kalite ve sağlık açısından sizi diğer firmalardan ayıran noktalar nelerdir?
Önceliğimiz kalite ve hijyen. Hijyen bizim için çok önemli. Bütün çalışma ekip arkadaşlarımıza hepsi de tam hijyenik olarak bone, eldiven kullanarak iş yapıyoruz.
Evet.
Diğer de ihracatımızda da zaten gerekli sağlık belgeleri ve bitki sağlığı koruma belge sertifikasını her ürünlerimizde alıyoruz.
Satış portföyünden bahsedebilir misiniz? Nerelere ve hangi ülkelere satış sağlıyorsunuz?
Satışımız ağırlıklı olarak başta Almanya olmak üzere diğer Romanya, Avusturya, Ukrayna gibi yerlerde ağırlığımız bu yönde, yani Avrupa ülkelerine.
Ülke içi satış gerçekleştiriyor musunuz peki?
Ülke içi satış gerçekleştirmiyoruz. Tamamen ihracat olarak iş yerimiz, yani buna göre kapasitemizi hazırladık.
Evet.
Yani sadece ihracat yapıyoruz Almanya'ya.
Toplu siparişleriniz oluyor mu? Yani yurt dışından böyle toplu sipariş olduğu zaman da teslim süresi herhangi bir değişiklik gösteriyor mu?
Toplu siparişlerde tabii ki de yani şöyle bir şey, Almanya'ya tır bazında siparişlerimiz devamlı oluyor. Tedarik sürecimizde Almanya için karayoluyla beş günle sekiz gün arasında değişiyor. Deniz yoluyla da on günle on sekiz gün arasında değişiyor.
Lokasyon olarak imalat fabrikanız nerede? İzleyicilerimiz size nasıl ulaşabilir?
İzleyicilerimiz bize akolive nokta com nokta tr adreslerinden ulaşabilir.
Evet, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Bizlere ve izleyicilerimize eklemek istediğiniz bir şey var mı?
iki bin on sekiz yılından beri devamlı her ay olduğu gibi ihracatımızı gerçekleştiriyoruz. Kaliteli ve hijyenik bir şekilde, kalitemizden ödün vermeden bu şekilde sofralık ve turşuluk olarak gıdalarımızı halkımıza hizmete sunacağız.
Teşekkür ederim Şener Bey. Manisa Akhisar'da organik zeytinler üreten ve turşuda sofraların tadına uygun, maliyette müşteriyi memnun eden Şener Darçın Bey ile beraberdik. Kendisine çok teşekkür ederiz bizi ağırladığı için. Sözü stüdyolarımıza Esra Balebir'e bırakıyorum.